Mehmet Kemal, dur gel oğlum gel. Gel. Oğlum sordun ya babam nerede diye. Bana bak, benden duymuş olma ama ha. Mahalleye gitti. Sevgilere. Bahar'la konuşacakmış.
Allah kahretsin ya, biliyordum ben.
Fiyatın ne kızım senin?
Baba, ne yapıyorsun sen?
Sen karışma. Senin ve bu çapulcu ananın fiyatını söyle. Söyleyin ödeyeyim, düşün oğlumun yakasından.
Baba, sus artık. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Baba, git artık buradan lütfen.
Budalalık etme. Anlamıyorsun. Bunların tek derdi para. Sana kancayı taktılar.
Hayır. Asıl senin tek derdin para.
Babanla konuştuğunu unutma çocuk.
Unutma demekle olmuyor. Unutturmayacaksın o zaman.
Saygısızlık etme çocuk!
Saygı görmek için hak etmek lazım. Baba.
Dünkü çocuksun sen. Bunları tanımıyorsun. Adamı ayaküstü kandırırlar. Üç kuruş para kopartmak dertleri. O da kabulüm. Neyse verelim bitsin gitsin.
Herkesi paranla satın alabileceğini zannediyorsun değil mi? Yazık sana.
Babanla konuştuğunu unutma dedim. Bu çulsuzlar için değmez. Sus artık.
Ee, ben kiminle konuştuğumu biliyorum. Sen hep böyle yaptın zaten değil mi? Etrafındaki herkesi korkuttun, ezdin. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben senden babalık filan görmedim.
Kemal, yapma ne olur.
Para dışında hiçbir şey görmedim senden. Ne ben, ne abim, ne ablam. Hiçbirimizi sevmedin sen. İçinde sevgi diye bir şey yok senin. Vicdan ve merhametten haberin yok. Zalimsin, zalim. Hiçbir şeyin yok senin. Paran var sadece.
Sus!
Yok artık baba. O kadar da değil.
Beni, aileni, soyadını kaybedeceksin. Pişman olacaksın ama çok geç olacak. Aç kalacaksın aç! Bu zavallılar gibi!
Yeter artık ama!
Dua et babamsın. Yoksa...
Yoksana ulan!
Senin Kemal diye bir oğlun yok artık. Soyadını da paranı da al git buradan.
Pişman olacaksın. Ama çok geç olacak.